Arkadaşlar merhaba, Koptu Geliyor kanalımıza hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bugün 27 Kasım 2021 günlerden cumartesi, yarın ise 28 Kasım 2021 günlerden pazar olacak ve Adana yarış programının analizleriyle sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Ve Adana'da 7 koşuluk bir program var ve Altılı Ganyan ikinci koşuyla birlikte başlayacak. Biz çalışmalarımızı tamamladık. Safkanların son yarışlarını izledik ve analizlerimizi yaptıktan sonra sizlerin karşısına, ekranların karşısına geçtik değerli arkadaşlar. Evet, çalışmalarımız doğrultusunda dönüp baktığım zaman 32 lira 40 kuruşluk bir kupon analizimiz olacak ve bir adet bankomuz olacak değerli arkadaşlar. Tahminlerimize geçmeden önce lütfen videonun hemen altında bulunan kırmızı abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza destek olun. Abonelikte herhangi bir ücret yok, sadece kanalımızı takip etmiş oluyorsunuz. Beğen butonuna basarsanız videonun daha çok kişiye ulaşmasını sağlarsınız. Evet, yavaş yavaş tahminlerimize geçiyoruz. Evet, Adana'da ilk ayak arkadaşlar yarın handikap 14, 4 yaşlı Arapların uzun mesafeli bir yarışla başlayacak. 1900 metre mesafede gerçekleştirilecek olan bu yarışta 2 numaralı Yalvaçan'a ilk şansı vereceğiz. Nizamettin Demir idaresinde piste çıkıyor. Son yarışını Adana'da 8. olarak tamamlamıştı 1500 metre mesafede. Dış kulvardan etkili atakları vardı esasında. İki safkanın arasında kalınca Müslüm Çelik idaresindeydi. Fazla varlık gösteremedi. Esasında formda bir isim. Grubunu da bulmuş. Yalvaçan'a ilk şansı veriyoruz. 6 numaralı Büyükkale ile devam ediyoruz. Vedat Abiş idaresinde piste çıkıyor Büyükkale. Safkan arkadaşlar son yarışını Adana'da 1900 metre mesafede koştu. Sonlarda en dış kulvardan gerçekten çok etkili bir sprint atarak gelmişti ve yetiştirememişti. Kıl payı kaybetmişti. Baktığımız zaman hızlı gidecek olan bu yarışta gelme ihtimali olan bir isim 6 numaralı Büyükkale'ye ikinci şansı veriyoruz. Burada arkadaşlar kendini unutturan bir safkan var. O da 1 numaralı Ağamsın. Genelde önlerde gitmeyi seven bir safkan. İsmail Demir idaresinde piste olacak. Sahip değiştirdikten sonraki ilk yarışını Adana'da 1500 metre mesafede yaptı. Yedincilik elde ederken bizlerden tam not aldı esasında bariyer dibinden son 300'lerde ikincilikteydi safkan. Oğlum Ahmet ve Yeltay Bey'den liderliği alıp kurtulursa yarışın başında aldığı liderliği fotoya kadar taşıyabilir. Bizlere bir beyaz bayrak ayağına yarışı izlettirebilir. 1 numaralı Ams'ına dikkat önereceğimiz 3. şanslı isim oluyor. Yani ilk ayaktaki sıralamamız 2, 6 ve 1 şeklinde oluşmuş oldu değerli dostlar.
Geçiyoruz altılı ganyanın ikinci ayına. İkinci ayak handikap 22 bir yarış, 3 ve yukarı İngilizlerin 1300 metre mesafeli bir yarışı. Arkadaşlar hızlı gidecek olan bir yarış olacak. Atiba, Lady Venüs ve Bedestan yarışı çok hızlandıracak isimler olacaklar. Burada arkadaşlar 1 numaralı Bedestan'la başlayacağız. Önlerde de gidebilir, 2-3 de gidebilen bir isim. Serkan Yıldız idaresinde piste çıkıyor. Mesafenin 1300 olacak olması Safkan'ın lehine olacak. Kısa mesafelerde iyi koşan bir Safkan. Son yarışını 1500'de kısa vade 8 bir yarışta koşmuş ve 5.lik elde etmişti. Tek dezavantajının kendisi gibi seri kaçak Safkan'ın onu önde rahatsız edecek olması olacak. Ateşin Kanatları, Lady Venüs, yani Atiba da var. Atiba da çok seri arkadaşlar. Onu önde bozabilir. Yarışı ben liderlikte ısrar etmeyip 2-3 takip etmesinin Bedestan'ın yararına olacağını düşünüyorum. Muhtemelen bunu yetkilileri de düşünecektir. 1 numaralı Bedestan'a ilk şansı veriyorum. 6 numaralı Derin Diyar isimli safkanla devam ediyoruz. Akın Sözen idaresinde piste çıkacak. Sprinter bir isim. Son yarışını Adana'da 1500 metre mesafede yapmıştı ve ilk defa kaba kum piste çıkmıştı. 5 boy kadar starttan geç çıkan safkan sonlarda çok etkili gelmişti. Bu safkanı sizlere önermiştik o gün ve 16.75 ganyanı vardı. Burun ucuyla kıl payı kaybetmişti yarışı arkadaşlar. Yarın Usta Jockey ile bir tatlı sürprize imza atabilir. 6 numaralı Derin Diyar isimli safkan. Bu safkana ikinci şansı veriyoruz. Burada sizlere önereceğimiz son isim ağır kilosuna rağmen sonlarda etkili ataklarla gelebileceğine inandığımız 2 numaralı Silver Cloud olacak arkadaşlar. 62,5 kilo gibi bir sikletle start alacak. Bu safkanı önermemizin sebebi eğer yarış çok çok yüksek tempoda giderse Lady Venus, Bedestan, Ateşin Kanatları, yeri geldi Zanapalı, Atiba, bu safkanları önde birbirlerini çok çok rahatsız ederlerse 62,5 kilo olmasına rağmen sonradan gelecek isim olan 2 numaralı Silver Cloud bir sürprize imza atabilir. Esasında handikap puanı yüksek ama kilo dezavantajı var safkanın. Önereceğimiz 3. isim oluyor. Arkadaşlar ikinci ayaktaki sıralamamız 6, 1 ve 2 şeklinde oluşmuş oldu. Geçiyoruz altılı ganyanın 3. ayağına. 3. ayak Maiden dişilere mahsus bir yarış olarak gerçekleştirilecek. 2 yaşlı İngilizlerin 1500 metre kum pist yarışı. Evet, burada arkadaşlar 2 numaralı Cinnamon diyeceğiz. Bir Victor Gallop temsilcisi Cinnamon. İlk defa kum pistte start alacak. Çim pistte bir üçüncülüğü bir de ikinciliği var. Yarış hazırlıkları tatminkar olan bu safkanın sonlarda etkili geleceğine inanıyoruz. 2 numaralı Cinnamon'u Akın Sözen idaresinde ilk şanslı isim olarak sizlere öneriyoruz.
6 numaralı North Queen ile devam edeceğiz. Mert Gökalp Arslan idaresinde piste çıkıyor. Adana'da ilk defa start alacak. Etkili olmasını bekliyoruz. Son yarışını 1400 metre mesafede Ankara'da koşmuş ve o yarışta arkadaşlar 1.15 Ganyan'a start almıştı ve dış kulvardan yaptığı ataklarla da 3. olmuştu. Yarın meydana veda edebilir bu pistte. İkinci şansı veriyoruz 6 numaralı North Queen'e. Burada arkadaşlar 1 numaralı Kiremithane diyeceğiz, önereceğimiz 3. isim olacak. Yarış galoplarını da Harun Çanakçı kendisi yaptırmış. Grubun tecrübeli ismi son yarışını yine Adana kum pistinde 1400'de yapmıştı. Etkili aksiyonlarla güzel bir ikincilik elde etmişti. Bu safkana da 3. şans veriyoruz. Arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum öncelikle. Sizlere en ön planda tuttuğumuz safkanları veriyoruz. Sizler de kendi tuttuğunuz safkanları harmanlayıp güzel bir kupon yapıyorsunuz. Çok fazla aşırıya kaçmamaya çalışıyoruz. 6 at, 7 at, 8 at gibi mecbur kalmadıkça. Genelde kupon tutarlarımız 20, 30, 40, 50 civarında oluyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Evet, sıralamamız 1-6-2 şeklinde oluştu. 3. ayakta geçiyoruz 4. ayağa. Evet, 4. ayak Adana Barosu Kupası koşusu olarak gerçekleştirilecek. Kısa vade 8, 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum pist yarışı. Evet arkadaşlar, burada 3 numaralı JR diyeceğiz. JR Müslüm Çelik idaresinde piste çıkacak. Ayağına seri bir safkan. Adana pistini de aynı zamanda çok seven bir safkan. Son yarışını Ankara pistinde 1500 metre mesafede ve 61 kilo ile koşmuş. İyi start çıkışı yapamasa da dışarıdan gelip liderliği almış ve bunu sonuna kadar taşımış ve kazanmıştı. Sevdiği Adana pistinde ben kazanacağına inanıyorum bu safkanın. Sizlere günün bankosu olarak 3 numaralı JR'ı öneriyorum arkadaşlar. 3 numaralı JR benim bankomdur. Evet, geçiyoruz Altılıgan'ın 5. ayağına. 5. ayak dikkat edilmesi gereken yarışlardan bir tanesi şartlı 4-4 yaşlı Arapların 1400 metre kum pist yarışı. Sürpriz bir isimle başlayacağız bu ayakta arkadaşlar. O isim de takibimde olan bir isim, 8 numaralı Nefertay olacak. Ali Kaçmaz idaresinde piste çıkıyor. Yarışın bombasını yapabileceğine inandığım bir isim. Takibimizde olan bir safkan. Son yarışında mesafe 2000 metreydi ve mesafenin uzun olmasına rağmen bu safkanı sizlere önermiştik. 7. kalmıştı ve yarış içerisinde ortalardan içeriye kadar gitmişti ve yol bulamamıştı. Aksiyonları ve görüntüsü gerçekten safkanın çok iyiydi. Yarın ideal mesafesinde ön grupta giderek bir bombaya imza atabilir. 8 numaralı Neferta'ya ilk şansı veriyorum. Arkadaşlar burada Neferta'yı Sizlere alternatif banko olarak önereceğim. Küçük kupon yapmak isteyenler deneyebilirler. 8 numaralı Nefertay sürprize çok inandığımız bir isim. İlk şanslı isim olarak öneriyoruz. Aynı zamanda alternatif bankomuz. 1 numaralı Günsalar'la devam ediyoruz. Hışman Çizik idaresinde piste çıkıyor. Günsalar son yarışını Diyarbakır pistinde koşmuştu. Ölçü almıyoruz bu yarışını tabii ki. Bir önceki yarışını Adana 1400'ündeydi. Önde güzel kaçmıştı. Aksiyonları da yerindeydi. Apranti Kadir Demirel idaresindeydi. Sonlarda yarınki rakibi Şef Nuri'ye geçilmişti. Yarın ise Hışman Çizik idaresinde olacak. Günsalar'a ikinci şansı veriyoruz arkadaşlar. Burada 5 numaralı Lider Kartal var. Dikkat edilmesi gereken diğer isimlerden bir tanesi Akın Sözen idaresinde piste çıkıyor. Son yarışını Safkan Adana'da 1500 metre mesafede koşmuştu ve sağdan 5. sırada yer alırken en dış kulvardan sonlarda etkili ataklarla gelmişti. Yarın Akın Sözen idaresinde olacak Usta Jockey ile çok etkili gelebilir. 5 numaralı Lider Kartal kuponlarda bulunması gereken bir isim. Evet, sıralamamız 5. ayakta arkadaşlar 8, 1 ve 5 şeklinde oluşmuş oldu. Evet, geçiyoruz altılı ganyanın 6. ve son ayağına şartlı 5 ve dişilere mahsus bir yarış. 3 yaşlı Arapların 1500 metre kum pist yarışı. Evet, iki ayrı ekürü var arkadaşlar. Burada 1 numaralı Canım Ece, 12 numaralı Al Savaşçı'yla 9 numaralı Hayale Şehir'de 14 numaralı Derin Nefes'le start alacak ekürü olarak. Burada arkadaşlar 9 numaralı Hayalet Şehir isimli safkanla başlayacağız. Fatih Rüstem Bebek idaresinde piste çıkacak. Safkan ilk defa kaba kum pistte koşacak. Son yarışını İstanbul'da çim pistte grup 3 bir yarışta yapmıştı. Altıncılıkta yer bulmuştu Safkan. İdeal rakipler karşısında yarın fotoyu önde geçebilir. İlk şansı veriyoruz bu Safkan'a. 14 numaralı Derin Nefesiyle de ekürü start alacak. 2 numaralı Saklı Kız'la devam ediyoruz. Saklı Kız arkadaşlar Nizamettin Demir idaresinde pistte olacak. İlk defa Adana pistinde koşacak bu safkan. Son yarışını Bursa pistinde 1300 metre mesafede koşmuştu. Dış kulvardan yaptığı etkili ataklarla ikinciliğe girmeyi başarmıştı. İlk defa çıkacağı bu pistte kesinlikle yazılması gereken bir isim. Sürpriz bir isimle devam ediyoruz. Bu isim de 4 numaralı Lemis olacak arkadaşlar. Mert Gökalp Arslan idaresinde piste çıkıyor. Lemis son yarışını Adana'da 1500 metre mesafede kum pistte koşmuştu. Sağdan 13. sırada ayrıldığına aldanmayın. Safkan son 300'e kadar önlerdeydi. Bir anda temposu düştü 4 numaralı Lemis'in. Tabii ki şu faktör de var arkadaşlar. Safkan'ın çim pist yarışları bir tık daha güzel. Fakat yarın ben bu Safkan'dan bir sürpriz bekliyorum. 4 numaralı Lemis'e 3. şansı veriyorum. Burada arkadaşlar 3 numaralı Erciş Güzeli diyeceğiz Akın Sözen idaresinde. Son yarışını Adana'da 1300 metre mesafede çim pistte koşmuştu ve fena sayılmayacak bir beşincilik elde etti. Kum pistte Erciş Güzeli daha etkili koşuyor. Bu safkana da şans veriyoruz. Önereceğimiz son isimse diğer ekürüler oluyor ve 12 numaralı Al Savaşı ve 1 numaralı Canım Ece'yi de kuponlarda bulunduralım arkadaşlar. Bu safkanların da gelme ihtimalleri var. Son ayakta 5 safkan önermiş olduk. 9, 2, 4, 3, 12 şeklinde oluşmuş oldu. 32 lira 40 kuruşluk bir kuponla sizlerle birlikte olduk. Umarım yarın kazanacağımız ve kazandıracağımız bir gün olur. Herkese bol şanslar diliyorum arkadaşlar.